NBA'ye yön veren program Hava Atışı'na hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü konumuz sezon ödülleri ama bu bizim kendi vereceğimiz ödüller. Geçen sefer konuşmuştuk zaten normalde verilen ödülleri.
Aynen. Gönül ödülleri ya. Tabii yarısı gömme ödülleri olduğu için ne kadar gönül ödülü olduğu da tartışılır ama <laughs> yani.
Kardeşim işte adını getir, o kadar izliyoruz ediyoruz. Bir şeyimiz olsun.
Ya tabii mesela yılın enayisi ödülü falan var.
Bir yargı keselim yani.
Yani eğleneceğiz bu videoda biraz.
Tabii canım.
Aynen.
O zaman hızlıca bir giriş yapalım.
Kardeşim biraz aynen başlayalım.
Başlayalım.
Başlayalım. Yılın balonu.
Yılın balonu.
Yılın balonu şimdi şuna göre seçtik. Adam belli bir düzeye çıkacak. Belli bir paye almış. Ama o payenin hakkını verememiş isimler.
Yani aslında demeye çalıştığımız şey hani balonlar şişer, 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 şişer sonra patlar. Yani bunun tanım karşılığı Sabonis oldu. Yani biz bile underrated oyuncular videomuzda Sabonis'in isminden bahsetmiştik.
Dedik.
Yani aslında olması gerekenden daha iyi bir oyuncu olduğuna dair. Hatta sezon başında MVP listesinde falan hani ilk 10'da oynuyordu. Hatta bayağı istatistikleri epey şişmişti.
Tabii canım.
Ama sonra nedense adam ortalıktan yok oldu. Direkt patladı yani.
Abi yani böyle bir rezalet yok. Herif All-Star. Ki ben Sabonis'i çok severim. Sabonis hakikaten iyi bir oyuncu. Yani istatistiklerden konuşuyor. 23 sayı bilmiyorum kaç rebound. O kadar asist masist. İdeal uzun falan ama abi sahada adam sahada yokken takım öne geçiyor. Yani adamın sahada olup olmaması arasındaki fark eksi 7, pozisyon başına 7 sayı fark ediyor.
<laughs> Eksi 3,5 yazıyor.
Pozisyon başına 7 sayı daha kötü oynatıyor takımı.
Aynen.
Takım çok bariz bir şekilde geri çekiyor. Ha bu şeyden de olabilir, o ayrı konu. Björkgren çok da iyi bir koç değil bence benim anladığım. O kadar da beğenmedim ben.
Değil.
Çok saçma sapan.
Ya o sahaya çıktığı beşlerle falan da değişir ama sen takımın ana oyuncusuysan en azından en kötü biraz fark yaratman lazım orada yani.
Abi on-off bu kadar eksi yazmaz. Geçen sene Myles Turner bu kadar eksi yazıyordu. Zaten hatta o yüzden Boston Celtics almadı mesela. Yani ama bu kadar yani McMillan iyi, McMillan gene iyi de bir yere kadar.
Ya geçen sene en azından McMillan falan vardı ama. Yani. İyi koçtu. Ona rağmen negatif yazması Turner'ın şey iyi olmadığının kaidesiydi de.
Yani
Şimdi yani Sabonis o kadar da kötü durmuyordu aslında. Yani ona rağmen bu kadar eksi yazması, All-Star olmasının üzerine falan çok acayipti.
abi
Zaten Pacers kaç senedir ilk defa %50'nin altına falan düştü. Pacers hep banko üstündeydi yani %50'nin.
ya Pacers işte Paul George sahalara döndüğünden beri böyle tam playoff takımıydı zaten. Ama bu yani çok kötü.
Hı.
Bu açıklanamaz derecede kötü oyun. Yani Yani ki iyi de bir oyuncu.
Yani burada da plase adayımız var. Canberk biraz ondan bahsetsin. Yani Sabonis biraz ortak kararımız ama
Yani çok bu şeyden oldu zaten.
Ha.
bir kısaca bir ondan bahsetsin.
Sabonis'in seçilme sebebi All-Star olması. All-Star olsa öbürü
Ya.
Sonra
olacaktı.
Ya bir de şey tabii, Vince şeyinin on-off'unun bayağı düşük olması. Yani sağdan çıkınca takımın artı yazıyor sağdan çıkması falan ama acayip istatistikler. İkinci plase aday Siakam. Yani Kawhi gidince ne yapacak? Hani birinci opsiyon Kawhi. Şimdi Kawhi gitti. Siakam'a kontrat gömüldü. Genç yetenek kendini işte G League'den falan kaldırdı, şahlandırdı. Playoff'ta da temiz oynadı falan denen Siakam bu sene ne yapacak? Takımı yönlendirecek falan güya. Lowry de vardı. Ne yapıyor Siakam? %29'da üçlük atıyor.
Ya Siakam Bubble'dan sonra yani basketbol ara verildikten sonra basketbolu unuttu zaten.
Yani ya bir şey oldu adama.
Siakam'ın sorunu o yani.
Aynen abi. Bubble mubble oldu. Covid movid geldi. Adam sonra ne yaptığını falan unuttu yani. Ne yapıyoruz biz falan oldu. Herhalde yani.
Ya bir de şey abi Toronto'nun sorunu Siakam değil.
Toronto 12. falan zaten şu an. Yani Toronto'ya
Toronto'nun esas sorunu pota altındaki sıkıntı. Pota altını çözemediler bir türlü de.
işte Marc Gasol, Ibaka gidince aynen dolduramadılar oraya. Chris bu şeyle şeyle falan Aron
Ya Chris
pot
Baynes'le falan olmuyor
Boucher de çok
altı
yani.
uymadı. Chris Boucher aslında çok iyi transfer de.
sıkıntılı ama bu kadar üst seviyeye aday bir oyuncunun da hani Bubble'dan sonra bile hani bu kadar seviye farkı olmaması lazım. Yani basketbolu
Ya oyunu düştü abi.
Tabii.
İstatistik çok gözükmüyor bu. İstatistikler gene geçen sene çok benzer oynuyor ama yani oyunu çok düştü. Yani bu kadar da oyunu düşürmez abi. Yapma, ne yapıyorsun?
hani biz bayağı ligin en iyi çift yönlü oyuncusu olur mu?
Ya
İşte hücumunu daha yükseltirse ne olur falan diye konuşurken şu an çok farklı şeyler konuştuğumuz için plase oldu.
Tabii canım. Abi geçen sene işte All-Star'a ilk 5'ten giren All-NBA olan oyuncunun düştüğü hallere bak.
İstiyorsan ikinciye geçebiliriz.
Neyse devam edelim. İkinci ödül. Bu biraz daha bu ender pozitif ödüllerimizden biri. Yılın topçusu. Yani burada hiç yani tartışma olmadı.
Hı.
Tek geçtik zaten. 3 saniye konuştuk.
Konsensus ya. Chris Paul.
Chris Paul yani direkt. Bu Suns'ın atlaması her ne kadar Chris Paul'dan yani Chris Paul'da bağımsız olarak da görülebilir. Adını getir. Özgüven kazandılar 8'de 8 falan filan diyebilirsin ama yani Chris Paul'un getirdiği hava çok farklı.
Ya
Ya işte sahada izlerken işte topçu diyorsun yani. Hani oynarken çok böyle hem eski zamanların ve yeni zamanların harmanlaşmış hali gibi çok rahat.
Abi işte 11 senedir playoff göremiyor. Abi 11 senedir playoff göremiyor Suns.
Her şeyi domine ediyor.
O seri bitti. 11 senelik seri bitti. Üzerine bakıyorsun adam her şeyi yapıyor. Yani tam anlamıyla lider işte.
ya koçluk
Ne diyor? Ligin açık ara en iyi mid-range, yani orta mesafe oyuncusu. Üçlük yüzdesi iyi, şey yapıyor. Oyun desen sağ içi koç. Yani adam her şeyi yapıyor şu an.
Ya ki zaten yani evet 36 yaşında dizlerinden, hamstringinden falan sakatlık
Ve 36 yaşında.
Kasık.
şeyinden şüphelenen oyuncu. Yani ama işte yani Chris Paul'un son, yani hangi takıma gitse nasıl etki getirdiği ya bariz zaten.
Abi işte, ve
Adam Clippers'a ilk geldiğinde Clippers'ı alıp löp yukarı çekti. Houston'a geldi. Houston en iyi senesini yaşadı. Chris Paul'la az daha şampiyonluk alıyorlardı falan. Oklahoma'ya gitti. Kimsenin suratına bakmadığı kadroyu az daha Houston'a eliyordu falan. Hani Harden'lı Houston'a eliyordu.
işte tabii canım.
Ondan sonra şimdi de Phoenix'e geldi. Phoenix'te de yani hani tam takım iyi oyuncular atlama yaptı. Monty Williams iyi koçluk yapıyor tamam da hani yani Chris Paul'un ne kadar büyük bir artı getirdiği çok bariz ya. Hani dediğin gibi hani saha içi koçluktan tut top çalmadan, liderlikten, asistten, midrange'den, clutch'tan hepsini yap adam komple paket yani.
Ya şey de yaradı. Ya bunlara şey de yaradı. Bubble'daki ara da yaradı. Bubble'da işte herhalde basketbolu öğrendiler, o ayrı konu da. Abi böyle bir atlama yok yani.
Abi rekabetçi bir manyak. Yani Houston'daki o gönderilişinden sonra cidden adam kafaya takmış yani. Yani dizleri bitik, bilmem ne ne yapacağım dediğin adam şu an hani hiç sakatlanmayacakmış gibi oyun oynuyor.
Bak tabii canım. Abi bu adam 10. yani Suns 10, 11'de bitirdi geçen sene. Suns şu an konferans liderliği kovalıyor. Böyle bir atlayış yok yani. Eğer Ricky Rubio ve Kelly Oubre gitti. Adam geldi ve direkt değiştirdi. Kimse bir şey beklemiyordu.
Ve ki Oubre Suns'dayken iyi oynuyordu. <laughs> Yani aslında zamanında ama sonra
Ya Oubre de işte adını getir. Çok da öyle göze batan bir oyuncu değildi işte.
iyi
Yani küçük küçük çöplüğün
ya.
Şimdi
şeyi.
Aslında hazır Oubre'den
diğer ödüllere geçebiliriz aslında.
Ne?
bahsederken bağlantıyı kuralım mesela. Oubre'den bahsediyoruz. Yılın çöpü ödülüne geçebiliriz mesela. Hani
Yılın çöpü. Ya
Evet, olabilir.
büyük ya
dediğimiz gibi bu NBA'de çöp çok. NBA'de çok çöp oyuncu var da.
Oubre onlardan biri mi?
Bunlar ya aday da abi ama işte belli bir düzey, anladın mı?
Adaylardan biri Oubre mesela yani. Hani
Oubre çöp var.
kimin olduğu bariz ama yani.
Ya Oubre'nin çapı belli. Neyse, yılın çöpü. Yılın çöpü çok bariz şekilde Kemba Walker.
Tabii canım. Yani.
Çok kötü.
Ben çok burada dahil olmayıp topu size bırakacağım.
Çok kötü. Abi yani şimdi şöyle bir şey var. Boston bu sene konferans altıncısıysa, New York'un, Atlanta'nın tozunu yutuyorsa Kemba Walker yüzünden yani böyle bir şey yok.
Celtics. Kemba.
Geçen sene All-Star'dı bu adam.
Kemba. Şimdi bench warmer gibi falan oynuyor yani.
Abi Jaylen Brown üst düzeye çıktı.
<laughs> Maç kaybettiriyor ya.
Jayson Tatum aynı düzeyde. Kemba Walker da aynı düzeyi korusa zaten bu takım ilk üçtü. Yani hep ilk
Evet.
Hani baştaki algı Kyrie Irving gitti, Kemba Walker geldi.
üç olarak gördük.
Hani daha da kötü olamaz herhalde deniyordu. Oldu.
Ama
Ya
Evet.
olabilirmiş dedi.
olamazdı zaten. Ama işte Kemba Walker nasıl bir sakatlık geçirdiyse artık böyle çok kötü abi.
Oldu yani.
Verime bak, verim düşüşüne bak yani çok kötü.
Kendi başına maç kaybettirdiği çok sık oldu bu sezon.
Çok ol abi, onda bir attı, üçlük attı.
Kemba'nın her şeyi kaçırarak.
Yani %30 şut falan filan. Sorumluluk alıyor, batırıyor. Yani kötü yani.
Takımda aşağı yukarı herkes zıplama yaptı yani.
Yani çok çarkıfelek bir iki maç diyorsun acaba mı diye ama sonradan sönüyor yani.
Ne?
Bu kadar.
Yani tam işte esas Brad Stevens da aradığı tipte bir adam işte. Yani içeri giriyor, şutu var falan filan ama yani olmuyor.
Şutu artık yok. <laughs>
Ya o kadar kötü değil asla. Ama bu sene çok kötü ya.
Ya o kadar kötü bu sene maalesef.
Çok dalgalı.
Keşke olmasaydı da yani.
Abi işte yani Boston gibi takımda da bu kadar, zaten Boston'ın opsiyonları çok opsiyon yok. Bu kadar kötü olmayı da kaldırabileceğini zannetmiyorum.
Kaldıramıyorlar zaten. İniyorlar yani.
Ya işte
Danny Ainge takaslayacak dedikoduları bile ondan çıktı bir ara yani.
abi işte takaslarlar zaten bu böyle giderse ama kime takaslarlar o ayrı konu.
Yani kime neye verirler o artık.
Bu da bağladığımıza göre devam edelim. Kim kaldı? Yılın sürpriz yumurtası. Ya bu da aslında konuştuk da. Yani bu da çok üzerine durmaya gerek yok.
Ya ona da biraz bir iki dakika değinelim.
Aynen Julius Randle. Yani Randle'ın geçen video zaten konuştuk Randle'ın oyununu.
Julius Randle.
Takıma kattıklarını. New York hala 4. sırada. Yani
New York'un kim doğuda dördüncü olduğunu söylerdi ya. Allah aşkına yani.
abi ya işte bunu geçen video konuştuk zaten. Çok üzerinde durmayalım ama yani
Ya tabii.
Yani NBA'nin en iyi 10 oyuncusundan biri gibi oynuyor şu an. Yani.
bir paya hak ediyor. Abi bir 10 bilemedin 15. Yani tam bir All NBA performansı. Böyle bir şey yok.
Öyle.
Tam anlamıyla çağ atladı.
Tamam geçelim.
Devam edelim. Yılın sürpriz yumurtası, yılın verimsizi.
Yılın verimsizi.
Abi burada da çok ortada kaldık. Yani yılın verimsizi çok adam var. Ama bunu işte bir kişi şey seçtik.
Çok aday var.
Victor Oladipo'yu seçtik. Çünkü Victor Oladipo biraz haysiyetsiz bir adam çıktı maalesef. Sağa sola işte ben takaslayayım, ben takaslayayım. Takasladılar da ne oldu?
Adam loyalty moyalty diyor. Sadakat falan diyor ama yani kendi içinde sadakat yok yani.
Abi ben bir sezonda 3 farklı takımda oynayan oyuncu görmedim. Sonda yani aklıma hiç gelmiyor.
Ve 3 takımı da hani baltalayan oyuncu yani. Adam 3 farklı takımda verimsiz olmayı becerdi yani.
Evet.
Ya Indiana gene iyiydi de işte. Indiana o ara parlattı ve iteledi, kurtuldu.
Bu sene olarak.
Yo, Indiana kurtuldu canım. Güzel iteledi Indiana. Ben takdir ediyorum Indiana'yı.
Evet.
9 maçta oynattı, bitti yani.
Ya işte gönül isterdi. Burada Westbrook söyleyelim her seneki gibi ama maalesef toparladı o yüzden.
Kardeşim bunu gönül niye istiyor? Niye sen insanların kötülüğünü istiyorsun?
Ama Westbrook ya yok etti Rockets'ı ya.
Neyse tamam.
Neyse oralara girmeyelim.
Kardeşim bir insan niye diğer insanların kötülüğünü ister? Neyse.
Rockets'ı yok etti ama sadece Westbrook yok etmedi.
Yani yılın verimsiz
Şeyden bahsedelim. Yılın
Ya bir de 4 yıl 20 milyonu mu reddetmiş?
çok top
Yani adam kendini hala bir de maksimum topçu olarak görmesi çok kötü bir şey yani.
yok ya. Yok. 2 yıl 40 reddetti işte. Uzun vadede bir kontrat alayım.
Yani yıllık 20.
az para mı oğlum 2 yıl 40? Gayet iyi bence. Oladipo gibi kronik sakatımsı bir herif için yani.
Abi Cousins aşil kopardıktan sonra reddetti o parayı. Ediyorlar. Yani anladın mı?
Abi de Miami'ye gitti sakatlandı değil mi?
Tamam Cousins reddetti de sonra minimum buldu. Bundan öğrenmiyor mu oyuncular? Yani ben de onu soruyorum.
Ya Cousins şeye güvendi, anladın mı?
<laughs>
Cousins birileri illa gelir ben toparlarım falan dedi.
Yani.
Daha sonra işte kimse aramayınca Golden State'e gitti falan.
Niye?
Ama yani
Sonra işte cenabetliğinden Golden State'in de şampiyonluğunu aldı.
işte abi ama işte Miami'deki performans, Miami'de zaten çok az oynadı da kötü yani.
<laughs> Ya hazır şeye değinmişken sadece Westbrook mahvetmedi Rockets'ı.
Ha dur.
Yılın enayisi
Yılın en iyisi ödülü Rafael Stone.
Rafael Stone. Neden?
Houston Rockets menajeri.
Ya şimdi Rockets'ı tutan bir insan olarak Harden kaçta geldi? 2012'de mi geldi? Baya bak kaç sene olmuş? 9 senedir Rockets'ı tutuyorum. Abi bak Westbrook'un gelmesi zaten yok etti. O kadar pickleri, bütün geleceği Westbrook için sattık. Chris Paul'u vererek dünyanın en kötü takası falan bence. Neyse. Ondan sonra tam ya Harden gidiyor. Ki Nets'ten aldıkları paket iyi değildi. Daha iyisini kesin bulurlardı bence. O baştan bir zaten saçmalıktı. O takas. O bir. İki. Tamam Jarrett Allen'ı yolladılar.
Yani Nets'ten aldıkları, bir dakika, Nets'ten aldıkları paketten iyisini bulamazlar da neyse devam edelim.
Anlıyorum bak. Kanka ya beklerdin, şey yapardın falan. Yani çok iyi bir paket değildi yani. Ama neyse.
Ya abi ya paket tartışırız.
O gene bir nebze savunursun. Pick falan aldılar dersin.
Boş ver.
Şimdi iki. Jarrett Allen'ı yolluyorsun çünkü Christian Wood var. Anladım. Tamam. LeVert'ü niye yolluyorsun? Oladipo'yu almak için. LeVert gene görece genç bir oyuncu. Gayet potansiyeli var. Az bir kontrat verirdin, oynatırdın. Zaten pickini kaybedeceksin yani. Yukarı sıraya gelirse Oklahoma'yı şutlayacaksın. Bu sene Westbrook'u niye yolladın John Wall gibi bir verimsiz için? Ve John Wall daha verimsiz versiyon. Aldığın pick'in de bir değeri yok o takasla.
Abi de şu an ya açık ara en kötü takaslardan biri olmuş durumda. 2023 lotarya korumalı birinci tur almışsın. Yani muhtemelen sana gelmez. Washington biraz
Yani.
Ya ben biraz daha Westbrook'u en azından bu kötü sezonda parlatmaya çalışırdım yani.
da tabii canım ya ve ben hep şey bekledim zaten.
Evet yani biraz daha market değerini arttırmaları gerekiyordu yani.
Westbrook LeVert temalı bir yapı kur. Yani Nets'e gideceği çok belliydi çünkü Harden'ın. Yani Westbrook, LeVert, Christian Wood temalı bir yapı kur. En azından bu sene play-in'e falan oyna. O seneki pick zaten gelmez sana. Yani onun
Ya şey beşi falan ya
Yani.
10.
dörtlüsü çok iyi oldu bence. Kevin Porter, LeVert, Wood, Allen gibi bir şey korusaydın en azından alçak iniş yapar.
abi onun yani Allen bilmiyorum. Christian Wood varken Allen'ı çok bilmiyorum ama yani en azından şey bu sene pick'in sende olmadığı için bu sene biraz daha en azından 10.
Değer.
sıra 11. sıraya in, vereceğin pick'in değeri düşsün. Yani çok büyük bir şey kaybetme en azından.
İşte
Tabii canım.
Şimdi böyle olunca 5. sıraya düşerse 5. sıra hakkın gitti. John Wall sende 2 sene daha var. 1+1'i var. Karın oradan yok. Sürümden de kaybetme.
Ya o parayı birine gömmek zorundasın zaten yeniden yapılandığın için hani belli bir miktardan üstünü vermek zorundasın. Aslında çok ideal ama o zaman şöyle deniyor bu parayı aynen
Ya tamam da o parayı John Wall'a verme.
ya evet.
Westbrook'a ver daha iyi yani.
Yani en azından şeyin olsun. Westbrook'a bir sene ver. Westbrook'un hem değerini artırırsın. Hem ve elinden gidecek draft hakkının değeri düşer.
Yani biraz daha
Mesela şu an değeri sene başına göre biraz daha arttı Westbrook'un.
Daha yüksek.
tabii canım. Abi şu an
Hani sene başı
Yine kimse almaz ama daha yüksek.
alınır. Şu an
Yani.
aynen
belki 2000. Tura gidebilir. Takımına göre değişir tabii. Ama gider yani. Adamı bir tane lotarya korumalı hakkı aldın yani. Bir de aldığın adam da 2 senedir basketbol oynamayan adam.
Çok kötüydü zaten ya.
2 senedir basketbol oynamıyordu John Wall yani.
Ki zaten ya o saçmalık zaten. Şeyde saçmalık ki LeVert'ü veriyorsun, Oladipo'yu alıyorsun. Oladipo'yu verip Kelly Olynyk'le Avery Bradley alıyorsun. Ne yapıyorsun ya? Bari LeVert'ü tutsaydın o zaman.
Abi
Yani anlamadım.
yani işte artık onu cap için mi yaptın? O çok saçma. Yani Kelly Olynyk de Christian Wood'u çok uyumlu bir tip değil yani. Kelly Olynyk hatta itici de bir tip. Ben sevmem Kelly Olynyk'i.
Ya bak Olynyk iyi oynuyor şu an üstünde komik bir şekilde.
Abi çünkü Kelly Olynyk iyi oynamazsa Kelly Olynyk minimum falan alır.
Heat'teyken de çok iyi oynuyordu.
Heat'teyken iyi oynamıyordu çünkü Kelly Olynyk.
Oladipo'nun elinde Houston GM'inin kaseti var diyebilir miyiz?
Oynuyordu.
Kimde?
<laughs>
Oladipo'nun elinde Houston GM'inin kaseti var diyebilir miyiz?
Vallahi Oladipo'nun elinde artık bilemiyorum kimin kaseti var, kimin kaseti yok ama yani.
Çok saçma ya.
Oladipo'nun elinde zaten yani maşallah. Neyse bir şey demeyeceğim yani.
Abi işte tek üzüldüğüm Kelly Olynyk'e keşke ben yatırım yapaydım fantezide. Yani bir tek ona şimdi tabii canım çok iyi stat yapıyor.
Ya işte iyi stat yapıyor. İyi stat yapıyor. Bir şey yok yani. Ya tabii şey de çok kötü oldu Houston için yani. Şimdi Christian Wood sakatlanmadan önce gayet iyi. Kaç? Bir ara ben hatırlıyorum bak Houston 14'e 12 falan filan bayağı iyi gidiyorlardı.
Gidiyor tabii canım.
Şu an 15'e 47 <laughs> falanız yani. <laughs> 30 maçın 28'ini falan mı kaybettik bir ara?
Abi yok.
Ne yaptık? Öyle bir şey yani. Rezalet ya. O takımda oyuncu yok yani.
Abi işte şey yani. Abi işte adını yatar.
3 tane 4 tane var.
Yok. Yokluktan Jae'Sean Tate falan oynuyor. Jae'Sean Tate D'Angelo Russell'ın kolejden takım arkadaşıymış. Yani Russell lige gireli 6 yıl falan oluyor bu arada.
Ama yılın çaylaklarında falan Jae'Sean Tate bir ara ikinci sıradaydı LaMelo oynarken falan.
Abi yılın çaylağında kim var? Gözünü seveyim. Zaten yılın çaylağı da 4 oyuncu falan var.
Edwards, Haliburton, LaMelo var işte. Onun dışında zaten adam yok zaten.
Tamam. 4. Ha yani bitti. Ki Haliburton çaylak duvarına çarptı. LaMelo da sakatlandı zaten. Girsin yani bir zahmet. Az oynayan kendine saygısı olan girer zaten.
Ya onu Anthony Edwards'ta geçen hafta da dedim. Yani son sıralardaki takımlarda bu performansları çok ciddiye almamak lazım. Benim şu an diyeceğim bu kadar.
Tabii.
Yani tabii. Bende de çok bir şey yok daha. Bugünkü ödülleri dağıttık. O zaman kapanış yapalım.
Yeni videomuzda görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Anlamlı. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.